<laughs> çok, çok, çok yalan söyleme, gözlerime bak, bu kez yalan yalan söyleme. Garla. Gözlerime bak Nasıl oldu gözlerine kandı Nasıl oldu gözlerine kandı Döner başım yine gözlerine la Çünkü gözlerine la Çünkü gözlerine la Yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et Bilirsin bu çocuk dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın hep, dalgın hep. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et Bilirsin bu çocuk dalgın hep dalgın, hep dalgın, hep dalgın İnan senden geçemiyorum Aha. Yine sarhoş oldum geciliyorum Aklımda sorular çözer Sakın bana etmem kabul geçsen de vur Beni her seferinde böyle yaparak etsen de tuş Geçmez gurur harcayı ömrümü tüketip pişirir Ensem de da tuz nereden bulur Düştüm bu belaya bir kere geliyor erken sonum Erken sonum Alsam bir dal yine dudaklarından Boşver geçiyor bir ömür gerek yok uzatmanından uzatmanın Buruk bir şarkısın kulaklarımda Hayat inandıktım Söyleme gözlerime bak yalan söyleme gözlerime bak yalan söyleme gözlerime bak